Evet, selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber A Plague Tale Requiem Türkçe yaması nasıl yapılır şimdi size onu göstereceğim.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim.
Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp tabi de yorum yapmayı unutmayın. Sabah hep de basın. Şimdi hadi hemen Türkçe yamamıza geçiyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben bu tarz Türkçe yamaları çok araştırıyorum. Şimdi arkadaşlar WinRAR dedik. Buraya ekle dedik. Bunu Discord sunucumda Türkçe yamalarda bulabilirsiniz. Tüm bu yamalar ve dosyalar dahil hepsini Türkçe yamalarda bulabilirsiniz. A Plague Tale Requiem'e tıkladım. Ben de on Epic Games'te şimdi ilk önce dosyayı seçiyoruz. Nerede? Bu bilgisayar. Disk'te. A Plague Tale Requiem. Bunu seçtik. Klasörü seç dedik. Ben de Epic'te olduğu için Epic'e yükleye bastım. Tamam dedim. Geldi işte, tamamdır. Yüklendikten sonra arkada da bu arada render alıyorum. Oyun render'ı G T A dört. Ondan sonra bunu kapattık. Bunu da kapattık. Bakın G T A dört hani yani bir şey değil, sapık bir şey değil. Ondan sonra bunu aldıktan sonra Epic Games'imizi açıyoruz. Epic Games'i açtıktan sonra Epic Games'imizi açıyoruz. Bekliyoruz. Geliyor. Ben Cadılar Bayramı indiriminde aldım oyunu. Nerede bizim oyunumuz? A Plague Tale Requiem. Tıkladık. Bakın diyor ki daha eski, biz daha yeniye tıklayacağız. Tıkladık, bekliyoruz. Bu arada M M iki Türkçe yamamız da mevcuttur. Yakında yeni bir Türkçe yamamız daha gelecek. A Plague Tale Requiem. Bakalım olmuş mu olmamış mı, hele biz bir test edelim değil mi?
Bakın olmuş. Herhangi bir tuşa basın diyor. Bastım. Yeni bir güneşin altında bastım. Bakın bana neler geldi. Onayladım. Gördüğünüz üzere oyunumu Türkçe yama oldu. Ayarlar dedim. E'ye bastım. Bir daha E'ye. Oyunumuzda alt yazı, alt yazıyı göster evet, bir hayır, bir evet var ama ben evet seçtim. Karakteri görüntüle var. Karakter ismine G evet. Ben büyük orta var, orta var. Ben büyük yapacağım daha net görünsün. Gördüğünüz üzere. Tamamdır. Daha büyük kilom var da ben bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapacağım. O da zaten bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Maksimum kare hızı sınırsız. Ekran modu tam ekran. D L S S kalite. Yüksek yapalım. Hayır hayır hayır. Hayır olsun. Dur bir sen ultra yapalım. Ultra. Tamam, ışığın, ışığın izleme gölgeleri. Evet mi? Hayır mı? Kafam karıştı. Neyse. Ama D L S S'imiz açık. D L S S'imiz kalite. Gördüğünüz üzere müzik sesimizi kapadık bildiğimiz kadarıyla. Bir telif yememek için. Daha başka hani benim bildiğim yani bir seçenek yani yok. Oyunumuzu ben zamanında satın almıştım. Size de bir göstereyim dedim. Umarım video hoşunuza gider ve de işinize yarar. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp tabi de yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Bay bay. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.